Parlamento seçimleri hazırlıkları hız kazandı. Parlamento seçimleri öncesi seçmen bilgileri güncelleme süresi üçüncü kez uzatıldı. Bu duyuru Bağımsız Yüksek Seçim Komiserliği tarafından yapıldı. Seçim Komiserliği vatandaşlara tanınan ek sürenin 20 Haziran'a kadar uzatıldığını bildirdi.
Gençler ve yaşlılar dahil binlerce seçmeni kapsayan bilgi güncellenme süreci üçüncü kez uzatıldı. Seçim kartı için ek 5 gün daha tanındı.
Kerkük'ün El Askeri bölgesinde yaşayan çok sayıda vatandaş seçmen kütüğünü güncellemek üzere seçim merkezlerine akın etti.
Bütün vatandaşlardan gəlsinlər bitaqat naxiblərini çıxartsın. 2007, 2006, 2005 kimler çıxartmayıb, kimler bundan önce basmaları çıxmayıbdı. Gəlsin yeni başdan bəyanatını təhdid etsin. Az süre qalıb, 5 günümüz qalıbdı bəyanat təhdid etmək üçün. Ondan önce de bu bitaqa müstəmsək rəsmi oldu. Mafruz hepimiz çıxardaq bu bitaqanı. Kənəxib Türkmani, kənəxib Ərəbi, kənəxib Kürdi, her kişinin bir bitaqat naxib olsun.
Seçim bilgilerini güncellemeyen vatandaşlar için bu süre hayati önem taşıyor. Seçim merkezlerinde sabahın erken saatlerinden itibaren gözlemlenen yoğunluk, halkın seçimlere gösterdiği ilgiyi ve katılım arzusunu açıkça ortaya koyuyor.
Üçüncü səfərdir bizim sürəni uzadılar, 5 gün veriblər, 15-dən 20-yə kimin. Birdən biz səsləniriik vatandaşlarımıza, bütün vatandaşlar evdə kim kartların, seçmen kartlarını güncəlləməyibsə gəlsin güncəlləsin, biz deyirik təhdid deyə. Çünki sürəsi çox az qaldı, 5 gündür. Bu bir fırsat yəni vatandaşlarımız üçün. Kimin evdə doğum 2007 doğumları, 2006 doğumları var isə gəlsinlər. Hani onun kimin də seçmen kartı biometri resimli olmadığı zaman gəlsin yapaq özü, çünki sürəsi çox az qalıb.
Daha önce Bağımsız Yüksek Seçim Komiserliği seçmen kütüğünün güncelleme süresini 15 Haziran'a kadar uzatmıştı.